Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile's-salati fagsilû vucuhekum ve eydîkum ilâ merâfigi vemsehû bi ru'usikum ve erculekum ilel kâbeyn ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala şefi'ina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinike. Çok muhterem aziz müminler, sözlerimize başlarken bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bitmez, tükenmez, sonsuz nimetler bahşeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Resulü, Habibi, Edib, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa'ya, aline, ashabına, etbaına, gelmiş geçmiş tüm peygamberlere, müminin ve müminata, cümle ümmeti Muhammed'e salat, selam, rahmet, bereket olsun. Kıymetli kardeşlerim, bugün çok önemli bir konuyu böyle hızlı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Konu çok önemli. Nedir? Abdest, gusül, teyemmüm, tuvalet adabı vesaire. Hadesten taharet dediğimiz namazın olmazsa olmazı, birinci farzı konusunu işleyeceğiz. Bize hep söylüyorlar, hocam güzel takvadan bahsediyorsun, güzel ahlaktan bahsediyorsun, cömertlikten bahsediyorsun, sabırdan bahsediyorsun. Şundan bundan bahsediyorsun da adam daha abdest almayı bilmiyor, namaz kılmayı bilmiyor. Bunlardan da bahsetsen olmaz mı diye bana gelen <clears throat> sözler var. Dolayısıyla biraz bu konulara Bugünden sonraki sohbetlerimizde değinmek istiyorum. Hakikaten bu konuda ihtiyaç var. Sevgili kardeşlerim, tabii şöyle düşünmek lazım genel anlamıyla. Kur'an-ı Kerim'de emredilen bütün şeyler, emirler farz. Kur'an'da yasaklanan bütün yasaklar haram. Bunun yanında Peygamber Efendimizin yaptığı ve bize tavsiye ettiği sünnetler var. Ya da sünnetlerin zıttı mekruhlar var. Bu gibi konuları en iyi şekilde bilmemiz gerekiyor. Buna İslam'ın hükümleri deniyor. İslam'ın hükümleri nelerdir? Ef'al-i mükellefin isminde ilmihal kitaplarının başında geçiyor. Yani bir <clears throat> ben Müslümanım diyen kimsenin hayatı boyunca yapmış olduğu işlerin bir anlamı var, bir hükmü var. Bu da sekize ayrılıyor. Mümin yaptığı işlerde ya farz yapıyordur, ya vacip yapıyordur, ya sünnet yapıyordur, ya müstehap fiilini işliyordur, ya mübah fiilini işliyordur, ya haram işliyordur, ya da e, mekruh bir fiil işliyordur, ya da müfsit işliyordur. Sekiz madde. Bu maddelerin her birini aslında çok iyi anlamamız gerekiyor. Zira hayatımızın bütün alanını kapsayan bir durumdur bu. Yani biz bu sekiz fiilin dışında bir dokuzuncu bir fiilimiz yok. Mutlaka bunların içinden birisini yapıyoruz. Ama <clears throat> Allah tarafından istenen, Resulü tarafından istenen şeyler nedir? Farz, vacip, sünnet, müstehap. İstenmeyen şeyler nelerdir? Haram, mekruh ve müfsit. Bir de mübah dediğimiz şeyler var. Yapıp yapmamakta serbest kaldığımız işler, oturmak, kalkmak, yemek, içmek vesaire. Müslüman bunu da sevaba çevirmesini bilecek, sünnete çevirmesini bilecek. O zaman eğer bunu bu şekilde hayatını ikame ederse Allah'ın emrettiklerini yapmış, Resulünün emrettiklerini yapmış, yasaklarından kaçmış güzel bir mümin olur. Ama farzları yapmazsa, haramları işlerse günah deryasına dalmış olur.
Evet, bu kısa açıklamadan sonra farz dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Farz, Allahu Teala'nın kesinlikle bizden yapmamızı istediği emirler anlamına geliyor. Farz olan bir emri inkar etmek kişiyi dinden çıkarır, küfre düşürür. Yapmamak ise büyük günaha düşürür. Bunların en başında da tabii ki namaz konusu geliyor. Namaz müminin direğidir. Namaz müminin miracıdır. Namaz müminin nurudur. Namaz vücuttaki baş gibidir buyuruyor iki cihan serveri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse namazı böyle sapasağlam, güzel, tadil erkanına uygun, iyi bir şekilde kılmak istiyor isek bir defa namazın farzlarını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Evet, namazın farzları nelerdir? Belki çocukluktan beri öğrenmişsinizdir. Derslerde, cami derslerinde hocalarımız bu konuyu çok çok anlatmışlardır. Tekrar edelim. Namazın Hanefi fıkhına göre, Hanefi mezhebine göre on iki tane farzı var değerli kardeşler. Tabii biz bugün on iki farz işleyecek değiliz ama bugünkü konumuz hadesten taharet konusu. Ancak tabii bir kısaca sayalım. Namazın dışındaki farzlar, içindeki farzlar diye ikiye ayrılıyor. on iki farzın altı tanesi içinde, altı tanesi dışında. Yani namazın içinde ve namazın dışında olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Namazın dışındaki farzlar, hadesten taharet, yani abdestsizlik halinin giderilmesi, abdest alınması, gerekiyorsa gusül alınması, su bulamıyoruz, bulamıyorsak teyemmüm edilmesi. İkincisi necasetten taharet, bedenimiz, üstümüz, namaz kılacağımız yerin kirlerden, necasetten temiz olması. Üçüncüsü setrül avret, vücudumuzun İslami ölçülerde kapalı olması. Yani erkeklerde diz kapak ile göbek arasının kapanması farz, diğerleri yerlerinde kapanması sünnet biliyorsunuz.
Kadınlarda ise el, yüz, ayak hariç bütün vücudun kapanması farz. <clears throat> Ve dördüncüsü istikbali kıble. Namazda Kabe'ye doğru, kıbleye doğru dönmek de farz. Bile bile başka tarafa namaz kılınmaz, olmaz, geçerli olmaz. <clears throat> Ama araştırdın, bulamadın, bir çaresiz kaldın, o zaman Allah kabul eder. Dördüncüsü bu. Beşincisi nedir? Vakit. Her vakit namazı zamanında, vaktinde kılınmalı. Vaktinden önce kılınırsa o namaz o vaktin namazı olarak geçerli sayılmaz. Sadece bir nafile namaz sayılır. Vaktinden sonraya kalırsa o namaz kazaya kalmış olur, günaha girilmiş olur. Demek ki her namazı vaktinde kılmamız gerekiyor. Ve altıncısı da niyet. Her namazın kendine göre bir niyeti vardır. Mesela cuma namazını kılacağız şimdi, değil mi? İmama uyacağız. Niyet ettim Allah'ım senin rızanı kazanmak için cuma namazının farzını kılmaya uydum hazır olan İmam Efendi'ye diyoruz. Niyette dört tane husus var, hemen belirtelim. Birincisi, mutlaka niyet ettim Allah'ım senin rızan için ya da sen, Ya Rabbi senin rızan için dememiz lazım. İkincisi, vakti söylememiz lazım. Hangi vakti kılıyoruz? Öğlen mi, sabah mı vesaire. Üçüncüsü, farz mı kılıyoruz, sünnet mi kılıyoruz? Çünkü her vaktin farzı var, sünneti var, hatta vacip olan namaz var. Dördüncüsü de eğer imama uyuyorsak imama uyduğumuzu söyleyeceğiz. Ya da imam olacaksak bana tabi olan cemaate imamet etmeye diyeceğiz. Dört hususa çok dikkat etmek gerekiyor değerli kardeşler. Bunlar namazın dışındaki farzlar. Bir de namazın içindeki e, farzlar var. Onlar neler? Namazın içindeki farzlar da sevgili kardeşlerim, bir defa iftitah tekbiri diyoruz. Başlama tekbiri. Yani Allahu Ekber demek namazın başında farz. Namazın diğer taraflarında da hani rüküye giderken, secdeye giderken, kalkarken getirmiş olduğumuz tekbirler sünnet. Ama farz olan namazın başında Allahu Ekber demek. İkincisi, ayakta durmak farz. Bir kimse hasta hasta olmadığı halde böyle keyfi olarak oturarak namaz kılarsa olmaz.
Gücü yettiği kadar bir kimse ne yapacak? Namazı ayakta kılınacak kısmını, kıraatı ayakta yapacak. Ama hastadır, çok yaşlıdır, dermansızdır vesaire. Gerçekten bir özrü varsa o zaman dinimiz kolaylık dinidir. Yere oturarak ya da bir sandalyeye oturarak namazını kılabilir. Buna ima ile kılma deniyor. Diğer bir farz, üçüncü farz sevgili kardeşlerim, kıraat. Yani namazda Kur'an okumuş olmak, Fatiha'yı okumak, işte bir sure okumak nedir? Bu da e, ayrı ayrı vacip. Fatiha okumak da vacip, Zamm-ı Sure de okumak da vacip ama mutlaka bunları okumuş olmak farz. Diğer bir farz nedir? Rüküye eğilmek. Rüküye eğilmek farz. Sübhane Rabbiyel Azim demek sünnet değerli kardeşler. Bir defa Sübhane Rabbiyel Azim diyecek kadar rükuda belimiz bükük bir şekilde Rabbimizin huzurunda durmamız namazda farz. Diğer bir farz, beşinci farzda her rekatta iki defa secde etmekte, secdeye kapanmakta, bir defa Sübhane Rabbiyel Ala diyecek kadar durmakta farz. Ve bir de son oturuş var. Yani her namazın ikinci oturuşu. İki rekatlıksa zaten bir oturuş var. Ettehiyyatü okuyacak kadar oturmak farz değerli kardeşler. Altıncı farz da bu olmuş oluyor. Evet, gelelim şimdi e, hadesten taharet konusuna. Namazın birinci farzı, daha namaza giriş farzı yani. Bu bir kimse namaz kılması için temiz olması gerekiyor. Manevi temizlik deniyor buna, hadesten taharete. Aslında fiili temizlik de var ama e, asas, esas adı manevi temizlik. Nedir bu değerli kardeşlerim? Bir kimse her şeyden önce gusül abdesti almış olmalı. Yani eğer cünüp ise o kişi mutlaka önce bir gusül abdesti almış olmalı. Eğer cünüp değilse namaz abdesti yeterli. Hadesten taharet dediğimiz zaman dört tane temizlik akla geliyor. Geçen e, vakit namazında anlattım burada ama cuma namazında da anlatmamı istediler.
Birinci temizlik tuvalet temizliği. Hepimiz günlük, yani ihtiyaca göre üç beş defa, on defa belki tuvalete giriyoruz. Ama bir Müslüman tuvalette de temiz olmalı. Affedersin, bu gayrimüslimler gibi tuvalete otur, işini bitir, bir de kağıdından silin kalk. Müslüman böyle yapamaz. Haram. Namazı kabul olmaz. Müslüman tuvalete girdiği zaman mutlaka büyük olsun, küçük olsun su ile temizlenmeli. Bir çaresine bakmalı değerli kardeşlerim. Şimdi gayrimüslimlerin içinde yaşıyoruz. E, buradaki adamların da tuvaletleri, klozetleri taharete müsait değil. Ne yapacağız hocam? E, tedbirini alacağım. Bir pet şişesiyle suyu bir yerden alacağım, musluktan. Kullanacağım. Yani sen namaz kılıyorsun. Namazda temizlik şart. Farz. Hadesten taharet. Dolayısıyla tuvalete giderken değerli kardeşlerim, bir defa bir kimse sol ayakla girecek. Duasını okuyacak. En azından Euzubillahimineşşeytanirracim diyecek. Tuvalet, banyo gibi böyle yerlerde şeytanlar olabilir. Ondan Allah'a sığınacak. Eğer biliyorsa Allahümme inni e'udhu bike minel hubsi vel habais diye duası var, onu diyecek tuvalete gitmeden önce. Tuvalete oturduğunda iyice ihtiyacını gidermiş olacak. Yarım yamalak bırakmayacak. Ondan sonra taharetini yapacak. O e, mahrem yerlerini yıkayacak. Ondan sonra da kurulanacak. Kağıt var şimdi. Kağıtla kurulanabilirsiniz. Ve daha sonra da hemen abdest almaya gitmeyecek. Bunu özellikle vurguluyorum. Erkekler için bu daha geçerli bir konu. Ee, biraz bekleyecek veya biraz gezelenecek. Bir iki dakikada olsa olur ya, bir damla iki damla idrar sonradan gelme durumu olabiliyor. Onu ona mani olmuş olacak. Ve ondan sonra değerli kardeşlerim, ikinci konu abdest. Abdestini alacak. Abdest nasıl alınır? Güzel bir abdest nasıl alınır değerli kardeşlerim? Musluğun başına vardık. Niyet ettim Allah'ım senin rızanı kazanmak için abdest almaya dedikten sonra ellerimizi güzelce yıkıyoruz. Ve ağzımıza üç defa su veriyoruz. Burnumuza üç defa su veriyoruz. Ondan sonra yüzümüzü güzelce böyle yıkıyoruz. İyice ovalayarak üç defa. Sonra sağ kolumuzu dirsekler geçinceye kadar yıkıyoruz. Sonra sol kolumuzu ve başımızın dörtte birini en azından mesh veriyoruz. Kaplama mesh de var tabii, bütün yapabilirsek.
Ondan sonra ne yapıyoruz? Kulaklarımıza böyle küçük parmağımızı kulağın içine sokacak şekilde mes veriyoruz. Ondan sonra da elimizin tersiyle ensemize ve ondan sonra da sağ ayağımızı topuklar geçinceye kadar. Yani o hemen ayağımızın üzerinde iki tarafta kemik var ya, oraya topuk deniyor. Bazıları ökçe zannediyor, ökçe değil. Topukları geçinceye kadar iki ayağımızı önce sağ sonra solu yıkayacağız ve özellikle tırnak aralarına da dikkat edeceğiz. Hilalleyeceğiz, tırnak aralarındaki suyun geçmesini sağlayacağız. Abdestte farz dört tanedir değerli kardeşlerim. Bunu da söyleyelim. Yani suyu az olursa, vaktimiz olmazsa vücudumuzda dört yeri yıkarsak hemen abdestimiz geçerli olur. Vakit darsa, namaz geçiyorsa o dört yeri yıkadıktan sonra hemen alelacele namaza durabiliriz. Vakit geçirmemek için. Nedir o? Farz olan kısım. Ee, ellerimizin dirseklere kadar olan kısmı farz. Yüzümüz farz, başımıza dörtte birine mes vermek farz, bir de ayakları yıkamak farz. Diğerleri sünnet. Abdest alırken de ayrıca duaları var tabii. Dualarını da bilmemiz iyi olur. Arapça dualar da var fıkıh kitaplarında ama Efendimizin yaptığı, biz onun Türkçesini de yapabiliriz. Türkçesini de yaptığımız takdirde maksat hasıl olur. Türkçesi nedir hocam? Kısaca söyle istersen diyecek olursanız, elimizi yıkarken Ya Rabbi elimi hayırlı işlere, helal işlere uzat, haram işlere e, girdirme. Ya Rabbi ağzımıza su verirken hakkı söylet, batıl küfür söyletme. Burnumuzu su verirken cennet kokuları koklat, cehennem kokuları koklatma. Yüzümüzü yıkarken hesap gününde yüzümü ak eyle. Sağ kolumuzu yıkarken hesap gününde kitabımı sağımdan ver. Solumuzu yıkarken sol kolumuzu solundan alanlardan kitabını eyleme. Başımıza mes verirken e, hesap gününde liva hamd sancağı altında gölgelenenlerden eyle. İşte ensemize verirken, e, kulaklarımıza verirken küfür, batıl sözler dinletme. Ensemize verirken Ya Rabbi aklımı fikrimi sen koru. Ayaklarımızı yıkarken sırat-ı müstakimden, hak yoldan ayırma, sırat köprüsünden kaydırma diye bu şekilde dua edebiliriz. Ve abdestin sonunda da eğer müsaitsek, oruç değilsek bir iki yudum su içebiliriz. E, şifa olur. Ve biliyorsak Kadir Suresini okumak, kelime-i şehadet getirmek, Efendimiz öyle buyuruyor. Bir kimse abdestten sonra böyle yaparsa e, cennetin sekiz kapısı da açılır diyor. Efendimiz abdest alan kimsenin abdest alırken suların azalardan yere dökülmesiyle bütün küçük günahlarında döküleceğinin müjdesini veriyor değerli kardeşlerim.
Evet, vaktimiz de gelmek üzere. Bir de gusül abdestini hemen kısaca anlatalım. Gusül abdesti cünüp olan bir kimse, kadın olsun erkek olsun ya da kadınsa adet görme dediğimiz hadisesi, aylık e, kanama hadisesi bittiyse, bitince, biter bitmez, e, yine çocuk doğurduysa lohusalık biter bitmez, gusül abdesti alması farz. Gusül abdesti cünüp olan bir kimsenin e, bir vakit dahi geçirmemesi gerekiyor. Bu da çok önemli bir duyuru. Cünüp cünüp gezmemek gerekiyor. Bir vakit geçirmek haram. Yani bir vakit dediğimiz namaz vakti. Geçirmeyeceğiz. Namazımızı geçirmeyeceğiz değerli kardeşlerim. Cünüp hangi vakitte cünüp olduysa bir kimse, ondan vakit geçirmeden ona göre hemen gusül abdestini alıp namazını kılması gerekiyor. Gusül abdesti alırken değerli kardeşlerim, banyoya tabii içimizden niyetimizi yapıyoruz. Sol ayakla giriyoruz ve niyetimizi nasıl yapıyoruz? Niyet ettim Allah'ım sen rızanı kazanmak için gusül abdesti almaya diyoruz. Boy abdesti de diyebiliriz Türkçesi. Ee, önce bir namaz abdesti gibi abdest alıyoruz. Biraz önce tarif ettiğimiz gibi. Sonra da bütün e, bu ağzımıza su verirken, burnumuza su verirken de biraz fazladan e, alarak e, veri, alıyoruz. Gargara yapıyoruz böyle. Burnumuza da e, iyice direkleri sızlayacak kadar e, çekiyoruz. Çünkü Hanefi mezhebinde ağıza ve buruna su vermek gusül abdestinde farz. Bütün vücudu yıkamak da farz. İğne, kuru, iğne ucu kadar kuru yer kalmayacak kadar yıkamak da farz. Ne yapıyoruz sonra? Abdestimizi aldıktan sonra üstümüze artık banyoda fiskiye varsa ona göre fiskiye ile ya da bir kovadan su döküyorsak ona göre başımıza, sağ tarafımıza, sol tarafımıza suyu üçer defa veya fazla da dökebilirsiniz. Döktükten sonra iyice elimizin ulaşacağı bileceği yerlere kadar her tarafımızı vücudun iyice ovalıyoruz. Çünkü suyun geçmediği yerler olabilir. Vücutta bazı bölgeler suyu geçirmez. Dikkat edeceğiz. Yani saçlarımız arasını iyice böyle tırnaklarımızla ovalayacağız. Efendim sakal, bıyık, koltuk altı, kasıklar, işte tırnak araları, göbek çukuru gibi yerlere de özellikle şu kulak, e, tam şurada bir yer var, oyuk bir yer var.
Tepeden bir kova su döksen buraya su işlemiyor. Burayı da özellikle e, suyla e, yıkayacağız değerli kardeşlerim. Yani suyun ulaşmadığı bir yerimiz vücutta e, dış cephede kalmayacak. O şekilde yıkamış olacağız. Yalnız banyoya girerken de şuna dikkat edeceğiz. Eğer üzerimizde yağlı boya, su geçirmeyen şeyler varsa onları çıkaracağız. Özellikle beni şimdi videodan bayanlar da dinleyecek. Ee, binlerce kişiye gidiyor elhamdülillah bu. O bayanlara sözüm odur ki o bir öjeler falan var. Ya su geçirmiyor onlar birçoğu. Geçiren varsa kına gibi ona benzer şeyler ne ala, problem yok. Ama su geçirmeyen bir vücudumuzda saç boyası, yağlı bir boya, değişik bir boyalar, su geçiren boyalar da var. Onlarda problem yok. Su geçirmeyen bir şey varsa vücudumuzda, yapışkan gibi buna benzer şeyler, onları mutlaka çıkarmamız gerekiyor. Suyun ulaşması gerekiyor değerli kardeşler. Ve gusül abdestinde değerli kardeşlerim, bunlara dikkat ederek gusül abdestimizi almış olacağız. Ve ondan sonra da mutlaka banyoda Efendimiz öyle yapıyordu. Hani cırılçıplak anadan üryan yıkanmak, Efendimiz, Peygamber Efendimiz öyle yapmamış. Mutlaka bir peştemal veya bir külot bir şey giysek iyi olur. Giymesek ne olur hocam? Sen bilin. Yine guslün gusüldür ama e, çok da hoş olmuyor. Evet, e, Müslümanın bir farkı olmalı yani. Bu gayrimüslimler nasıl yıkanıyor? Öyle yıkanıyorlar. Senin farkın olmalı. Evet değerli kardeşlerim. Bir de şunu da söyleyeyim hemen. Gusül abdesti ya da ya da normal namaz abdesti olmadığı şey, abdest almaya su bulamadığımız zamanlarda da ya da çok ağır bir hasta olduğumuzda, suyun do- olduğunda, dokunduğunda zarar verdiği durumlarda Rabbimiz hem gusül yerine geçecek hem de namaz abdesti yerine geçecek teyemmümü öğretmiş. Ayet-i kerimede geçiyor. Teyemmüm de çok kolay. Bizim insanlarımız teyemmüme pek alışkın değil maalesef. Yani sen diyelim ki çok ağır hastasın ya da su bulunmadığı bir yerdesin. Namaz vakti de geçiyor. Ne yapacaksın? Ben fiili olarak da göstereyim. Kollarını sıvayacaksın böyle taş, toprak, tuğla gibi bir maddeye böyle elini süreceksin. Niyet ettim Allah'ım sen rızanı kazanmak için teyemmüm etmeye dedikten sonra, sürdükten sonra bir tane yüzüne çalacaksın.
Tekrar bir daha süreceksin o taş, toprak veya tuğla gibi şeyler cinsinden olan şeye. Sonra şu elimizi kaldırdık ya sürdükten sonra şu üç parmağı şu e, elimize, sağ elimize getirip üç parmağı üstünden geçireceğiz. Alttan da şu dirsekten iki parmak, kalan iki parmağını çekeceğiz. Bu üç parmağı da yine üç, üstten getireceğiz cıplak kola tabii. Ve daha sonra da alttan dirsekten böyle çekeceğiz. Yani otuz saniye ancak sürüyor. Bunu yaptığımız zaman eğer cünüpsak e, gusül abdesti yerine geçmiş olur. Namaz abdestimiz yok da namaz abdesti için almışsak namaz abdesti yerine geçer. Bu zaruri durumlarda da bunu yapmış oluyoruz. İşte bu taharet, gusül abdesti, namaz abdesti ve teyemmüm namazın birinci farzı hadesten taharete giriyor değerli kardeşlerim. Çok hızlı bir şekilde özetlemeye çalıştım. Cenab-ı Hak en iyi şekilde uygulayıp namazı düzgün, ibadeti güzel olan kullarından eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.